Selam arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizin için çok kolay yapabileceğiniz bir mavi Batman tarzı liner yapmak istedim. Bu makyaj yazın için cidden çok kolay yapabileceğiniz bir makyaj. Umarım bu videoyu beğenirsiniz ve like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Bye. Başlamak için siz herhangi bir mavi bir far alabilirsiniz ama ben The Masquerade paletiyle gireceğim. Dahlia rengiyle gireceğim. Ve bugün iki tane farklı fırça kullanacağım. Biri normal liner bir fırça, biri de çok ince liner fırça. Aslında bu liner ve kaş fırçası olarak sayılabilir. Ve fırçamı azıcık Fix Plus'la ıslattım. Ve bunu gözümün ortasına kadar getireceğim. Ve sonra şuradan bunun ortasına geleceğim. Liner'ımızı uygulayacağım. Sadece dış tarafını uyguluyorum. Sonra şuradan şöyle yuvarlak bir ve bunları şimdi birbirlerine birleştiriyorum sadece. <laughs> Sanki Batman filminden çıkmışım gibi hissediyorum kendimi ama. Boom. Ve gene o küçük fırçayla çok ince bir şekilde bunu komple göz pınarıma kadar getireceğim. Ama bu liner'ın şuralarda kalın olmasını istemiyorsunuz. Çok ince olmasını istiyorsunuz. O yüzden çok ince bir fırça kullanmanız gerek. Şimdi büyük liner fırçamı alıp azıcık daha o renkten alıyorum ve bunu sadece dolduruyorum. Simli farlar ekleyeceğim. Çünkü neden olmasın? Bu Illamasqua'nın zirkon rengi ve bu bir simli liner. Kalem gibi ama kalem değil, jel liner'ı.
Oh, cidden çok güzel. Ve bunu sadece o uyguladığımız liner'ın üzerinden geçiriyorum. Bu bir yaz makyajı. Çok kolay. Yapmamız 2 dakika bile sürmedi. Sadece maskaranızı uygulamanız gerekiyor ve işiniz bitmiş oluyor. Maskara.